Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok meşhur bir tarif paylaşacağım. Tavuk dünyasının kekiklim tarifini yapacağız bugün. İlk önce gördüğünüz gibi bir kilogram tavuk göğsü kullanıyoruz. Tavuğumuzu ince dilimlere ayırdıktan sonra iri iri küp küp doğruyoruz. Gerçekten dışarıda yediklerinizi aratmayan çok lezzetli bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Tavuğumuzun tamamına aynı işlemi uyguluyoruz. Sonrasında doğradığımız tavukları bir cam kaba alıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Şimdi bir yemek kaşığı kekiğimizi koyuyoruz. Gerçekten tavuğu lezzetini veren aslında bu kekik. Şimdi malzemelerimizin üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Son olarak iki diş sarımsağımızı ezip koyuyoruz. Sarımsakların boyutu gördüğünüz gibi siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tavuğu öncesinde yapmamız gerektiğini belirtmek istiyorum. Çünkü bu tavuğumuzu iki saat dolapta bekleteceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi tavuğumuzu ve koyduğumuz diğer malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Şimdi kabımızın kapağını kapatıp dolaba gönderiyoruz. iki saat kadar dolapta bekleyecek. Tavuğumuz dolapta beklerken o sırada makarnamızın tarifine geçiyorum. Gördüğünüz gibi makarnamızı haşlamak üzere tenceremize su ve tuz koyduk. Bu tarifte makarnayı farklı kılan ise suyun içine şimdi zerdeçal atacağız. Toplamda bir çay kaşığı zerdeçal koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz. Sonra suyumuz kaynadığında artık bir paket makarnamızı üzerine dökebiliriz. Bu tarifte kullandığımız makarna kalem makarna. Bu sizin isteğinize kalmış ama genelde dışarıda da yediğimiz bu tür makarna oluyor. Dolapta beklettiğimiz tavuğumuzu çıkardık. Onu da bir yanmaz tavaya alıyoruz. Tavuğu yaparken de dikkat etmemiz gereken şeylerden biri, tavuğu böyle güzelce tavamıza yayıyoruz ve altları pişene kadar hiç karıştırmıyoruz. Altları beyazlaşıp piştiğinde hepsini bir arada döndürmemiz gerekiyor.
Şimdi makarnalarımızı artık koyabiliriz. Makarna tenceremizin ağzını kapatıp artık pişmesini bekliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi tavuklarımızın alt kısmı pişti. Artık diğer taraflarını çevirebiliriz. Tavuklarımızın diğer tarafını çevirdikten sonra pişmeye bırakıyoruz. Çok karıştırmamıza gerek yok. Makarnamız da artık haşlandı. Tencereye bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da zeytinyağı koyuyoruz. Tenceremizde bunları erittikten sonra makarnayı üzerine dökeceğiz. Makarnayı tenceremize aldık. Bir çay kaşığı üzerine tuz koyuyoruz. Bir de bir çay kaşığı fesleğen ekliyoruz. Tarifimizin tamamında bir paket krema kullanacağız. Biz kremanın yarısını makarnaya, yarısını da tavuğa döküyoruz. Gördüğünüz gibi kremamızın yarısını makarnamızın üzerine döktük. Ve tekrardan iyice karıştırıp pişmeye bırakıyoruz. Kalan yarım paket kremayı da tavuğumuzun üzerine ekliyoruz. Tavuğumuz iyice suyunu çekip kremayla tamamen karışınca artık altını kapatabiliriz. Hem tavuğumuz hem de makarnamız hazır. Yerken gördüğünüz gibi bu şekilde bir sunum yapıyoruz. Yanına mısırlı, havuçlu, icebergli güzel bir salata yapıyoruz. Salata tamamen sizin isteğinize kalmış. Evde olan sevdiğiniz malzemelerle güzel bir salata yapabilirsiniz. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntüsü de tadı kadar harika. Bizim ailecek bayıldığımız bir tarif. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.